Gelmek üzere. Hadi yavrum. Hadi bir gayret. Hadi. Hadi Cavidan. Hadi. Ah, Cavidan bir kızın oldu. Bak omuzunda tıpkı seninki gibi bir leke var. Cavidan! Cavidan dur! Kızım nereye gidiyorsun? Bebeğini emzirmeyecek misin? Günaha giriyorsun Cavidan. Anasız nasıl yaşasın el kadar bebek, yazık değil mi? Cavidan, Cavidan gitme Cavidan! Benim bebeğim değil o. Benim bebeğim değil o. İstemiyorum bu bebeği. Cennet!
Efendim babaanne.
Sana bir şey geldi.
Geliyorum. Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun. Ne yazmış, kimmiş gönderen?
Güle güle kullan Cennet. Yaptığın iyilik için çok teşekkür ederim. Melisa.
Bitirme projesini yaptığım zengin bir kız vardı ya. O göndermiş.
Sağ olsun.
Üstüne giy bir bak bakalım. Oluyor mu?
Benim elbisem daha güzel.
Ama o da çok yakıştı doğru. Onu her zaman giyersin. Bugün mezun oluyorsun. Kızım bunu giy.
Ben elbisemden memnunum babaannem.
Hmm.
Ay, dur. Efendim Melisa?
Beğendin mi elbiseni?
Evet, teşekkür ederim ama gerek yoktu. Yani projeni ben sana iyilik olsun diye değil, para karşılığı yaptım. Sen de onu fazlasıyla ödedin zaten.
Ya bak Cennet, ben bu projeyi veremeseydim bugün mezun olamıyordum. Ya elbise yeni bir şey değil zaten. Dolabımda duruyordu. Ben sana bir şeyler yapmak istedim. Törende giyecek bir şeyin yoktur diye düşündüm.
Çok düşüncelisin gerçekten. Ama ben babaannemin diktiği elbiseyi giyeceğim. Törende görüşürüz.
Hı, görüşürüz.
Cennet, hayırdır niye geldin?
Besteyi almaya geldim. Müdür hanım izin vermemiş.
İyi yapmışsın. Konuş tabii ki.
Babaanne bırakma beni. Babaanne. Babaanne bırakma beni. Babaanne bırakma beni ne olur babaanne. Babaanne bırakma beni. Ben burayı istemiyorum babaanne, bırakma beni ne olur. Babaanne.
Nasıl da büyüdü. O gün seni bırakıp giderken yüreğimi de bırakıp gittim. Ama çaresizdim yavrum. Sen hiç hayatta böyle çaresiz kalma. Değil mi?
Ali, biz büyüyünce hep arkadaş olacağız değil mi? Beni hiç unutmayacaksın. Niye unutayım ki? Sen zaten hep benim yanımda olacaksın.
Ah böyle. Verdiğin sözü de beni de unuttun.
Geliyorum Melisa, geliyorum. Çıktım şimdi şantiyeden.
Biz de yoldayız. Bak eğer geç kalırsan hayatta affetmem seni.
Benim söz verip de yapmadığım ne gördün şimdiye kadar? Tam zamanında orada olacağım, merak etme.
Ay çok heyecanlıyım Cennet abla. Sen gelmeseydin müdür hanım hayatta bırakmazdı beni.
Derslerden kaytardığını bilseydim zaten zahmet etmezdim Besteciğim.
Ya ama sadece bir derse girmedim.
Ben sana o bir dersin hesabını soracağım. Hadi acele et şimdi.
Abla iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
İyi misiniz? Var mı bir şeyiniz?
Ya iyiyim de böyle sokağa mı çıkılır?
Yardım edeyim, gelin. Önüne bakmayan sizsiniz, yola fırlayan da sizsiniz. Farkındasınız değil mi?
Ya hem eziyordunuz hem de beni mi suçlu çıkaracaksınız?
Ben düz yolumda gidiyorum. Siz yola fırladınız.
Özür dileyeceğini hala konuşuyorsun yani. Dua edin. Ben mezuniyet törenine geç kalıyorum. Yoksa bu konuşma burada bitmezdi.
Aynı törene gidiyoruz sanırım.
Evet, Cennet ablam mimar oldu.
Güzel. O zaman biz şöyle yapalım. Önce bir beraber hastaneye geçelim. Sonra ayakkabıcı uğrarız. Oradan da törene geçeriz.
İstemez. Biz şuradan otobüse bineriz. Beste git tıpını getir. Yürü.
İyi niyetimden söyledim. Yardım etmek istedim. Başka bir amacım yoktu.
Siz bu ucuz numaraları başka kızlara yapın.
Ne var abla, ne güzel arabayla çabucak giderdik.
Böyle de yürünmüyor ki. Ya adam besbelli yalan söylüyor, görmüyor musun? Hem her çağıranın arabasına binilir mi?
Ne bileyim, iyi birine benziyordu. Hem de çok yakışıklıydı.
Yakışıklı olması iyi bir insan olduğu anlamına gelmiyor. Hem adam çok kötü araba kullanıyor.
Mukaddes abla, Cennet'e benden de selam söyle. Akşama su börekleri hazır. Sağ ol, eline sağlık. Akşama güzel bir sofra kurar kutlarız.
Oo, bakıyorum da keyfiniz yerinde maşallah ha?
Buyur Kemal Bey, ne istemiştin?
Kirayı tabii 15 gün geçti hala ödemedin.
Dedim ya bu ay biraz elim sıkışık diye.
Ya Kemal amca, Cennet bugün üniversiteden mezun oluyor. Akşama şöyle hep beraber bir yemek yiyelim dedi.
Ya Cennet daha iyi bir iş bulacak. Artık sizin kiranızı hiç geciktirmeyeceğiz.
Cennet iş bulacak da çalışacak da kirayı ödeyecek. Ölme eşeğim ölme. Mezun olunca hemen iş bulunur mu sanıyorsun sen? Ya kiramı yarın ödersiniz yahut da evimden çeker gidersiniz.
Niye sık boğaz ediyorsun insanları ha? Kaçmıyoruz ya. Yıllardır tanıyorsun sen hepimizi Kemal amca.
Biraz daha zaman verin ne olur. Yani borcum borç ödeyeceğim.
Ben diyeceğim dedim. Sonra uyarmadı demeyin. Yetti be.
Sen ne var yemez adamsın sen.
Babaannem gelmedi mi hala?
Yok gelmedi.
Allah Allah. Otobüsü falan kaçırdı herhalde.
Yükselmiş işte. Dedim sana, sinirlenince yükseliyor tansiyon.
Cennettir. Sakın hastalandığımı söyleme. Telefonunu unutmuş, iş yerinden çağırdılar.
Cennet. Alo.
Alo Suna abla. Babaannem evde mi hala?
Yok, giderken telefonunu bende unuttu kızım.
Buraya da gelmedi. Merak ettim şimdi.
İşten çağırdılar. Yerine bakacak kadın gelmemişti.
Ama babaannem mezuniyetimi görmeyi çok istiyordu.
Ne yapalım artık? Bol bol fotoğraf çekersin, akşam gelince bakar.
Tamam, tamam Suna abla, görüşürüz.
Yalnızlık bizim kaderimiz değil mi?
Ben yalnız değilim ki, sen varsın.
Bebeğim. Sen de benim tek ailemsin.
Bütün mimarlık bölümü öğrencileri burada mı?
Evet, niye sordun ki?
Hiç, meraktan. Okul kalabalıkmış bayağı.
Ha.
Ben bir soğuk bir şeyler alayım.
Tamam hadi. Güzel değil mi?
Ah, Cennet, ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Ben elbiseyi göndererek seni gücendirdiysem kusura bakma lütfen.
Yo, ben zaten babaannemin diktiğini giyecektim. Ama teşekkür ederim beni düşündüğün için.
Çok yakışmış.
Herkesin anası babası gelmiştir. Cennetim şimdi çok mahzun kalmıştır orada. Ah.
Sen onun yıllardır hem anası hem babası oldun. Eksikliklerini hiç hissettirmedin ki.
Cennetim de öyle diyor. Avutuyor beni. Ama ben onun içindeki eksikliği biliyorum. Baba insanın sırtını dayayacağı çınarsa, ana köklerini salacağımız, suyunu alacağımız topraktır. Desteksiz kalsan, bir elinden tutan olmasa yine de bir biçimde yolunu bulur yaşarsın. Ama topraksız nasıl yaşanır?
Anası olacak o vicdansızdan hiç haber yok değil mi?
İstediği gibi zengin bir kocayla evlenip bir kız çocuğu doğurduğunu duymuştum. Bir daha da haber alamadım.
Aa, bu arada annem seninle tanışmak istiyordu. Bir gelebilir misin?
Olur, ben de seni Beste'yle tanıştırayım.
Arkadaşın mı?
Kardeşim sayılır.
Çok memnun oldum.
Ben de. Hadi gel.
Sen burada bekle, tamam mı?
Anneciğim.
Prensesim.
Sana bahsettiğim arkadaşım vardı ya, Cennet. Babacığım. Tanışmak istemiştin ya.
Evet. Kızıma bitirme projesinde çok yardımcı olmuşsun. Onun için teşekkür etmek istedim.
Rica ederim.
Melisa yurtta büyüdüğünü söyledi. Üstelik okul birincisiymişsin. Tebrik ederim.
Tebriği aslında sınıf arkadaşlarım hak ediyor. Ortalamayı düşürerek beni birinci yaptılar.
Biraz ucuz bir numara olacak ama bir şey içmek isteyen var mı?
Ucuz bir numara mı? O da nereden çıktı ya?
Evet. Bazıları öyle düşünüyor.
Tanıştırayım ben sizi. Cennet, Selim.
Merhaba. Ayakkabılarınız çok güzelmiş.
Kendi tasarımım. Çok dikkatsiz birinden ilham aldım.
Öyle mi?
Neyse, hadi dedemler bekliyor ya. Daha fotoğraf çektireceğiz.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi. Görüşürüz Cennet'ciğim sonra.
Abla, yoldaki adam değil mi o?
O.
Bak doğru söylüyormuş işte, o da bu tarafa geliyormuş.
Üf, hadi boş ver. Cennet, bir bakar mısın? Ya bir fotoğrafımızı çeker misin?
Gel yavrum gel.
Selim, senden çekelim. Hafızam doldu da bugün çok çektim ben.
Çekiyorum.
Hadi toplanıyoruz, tören başlıyor.
Hadi bakalım hadi.
Anne, bak bana.
At saçlarını. Prensesim benim, gel buraya.
Zahmet oldu sana.
Önemli değil.
Selim, dedem kulüpte yer ayırttı. Törenden sonra hep beraber yemek yiyoruz. Bak şimdiden söyleyeyim, itiraz istemiyorum. Tamam mı? Hadi.
Sen de daha fazla oyalanmadan direkt eve git, tamam mı?
Sen gelmeyecek misin?
Duma'ya gideceğim ben, geç gelirim.
Peki tamam.